Uzun zamandır video gelmeyen bir kanalın sahibi olarak içerik üretmeye, YouTube'a video çekmeye başladık. Arkadaşlar nasılsınız? Nasıl gidiyor? YouTube'a video çekmiyoruz uzun zamandır. Bir vlog tarzında video çekelim dedik. Evet arkadaşlar, fark ettiniz mi çarpışma önleyici nasıl çalıştı? Sultan Gazi'deyiz. Bu arada arkadaşlar Caddy'yle de bayağı bir zaman geçirdik biz. Caddy gerçekten güzel bir araba. Bir su sesi geliyor ama. Aracımız Volkswagen Caddy. Style paket, Steel paket, artık ne derseniz. Birden fazla ismi var. En full paket. Güzel bir araba. Yani 200 beygir gücünde bir araba. Ablacım niye duruyorsun ya? Çarpacağız. Sakatlık çıkacak. Şu an gidiyoruz. Şerit takip hemen devreye giriyor. Abi bu şerit takip var ya, çok güzel çalışıyor. Neyse bizim sağa atlamamız lazım. Hadi be, kırmızıya yakalandık. Bu arada arkadaşlar BNG Muhammed Instagram hesabını takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Aktif paylaşım yaptığım bir hesaptır. Oradan benimle ilgili diğer detayları öğrenebilirsiniz. O ne ya? O kim? Hemen arkada da diye basmaya başlıyor. Yeşili görür görmez millet böyle. Kardeşim bir durun ya, sakin olun. Zaten benimle kalkamazsınız otobanda ya. Arkadaşlar şimdi bu araba, şimdi şöyle yapalım hatta. Dur, yanlış yaptım. Heh, tamam. Bakın şurada tur sayacına veriyorum. Şurada başlangıçtan itibarına vereceğim de dur. Şimdi bu önce transit kalksın gitsin. Ondan sonra. Dur ben başlatacağım da dur.
Dayı önce sol yapıp sonra sağ yapılır mı? Oo, araba arkası attı gördüğünüz gibi. Kedilerin arkası atmaz da benim <laughs> arkası atıyor ya. Bunun sebebi de lastiklerimin iyi olmaması. Lastiklerin iyi olmayınca maalesef araba atıyor. Şu an direksiyonu bıraktım mesela. Burada sert bir dönüş var. İzleyelim. Evet, güzelce de dönüyoruz. Buraya güvenemem çünkü şeritler kaybolmuş. Yani şeridi görmese araba şey yapmıyor. Şimdi mesela şurada şerit var. Şöyle gidiyoruz. Şöyle bir döndü. Şuradan bir daha döndü. Böyle sert bir dönüş olunca bu kadar yapabiliyor. Şu an ortalayıp gidiyor. Ya sert dönüşlerde öyle çok şey yapamıyor araba. Arabaya hak veriyorum ama. Arada bir şöyle direksiyona dokun diyor. Bu arada rüzgar sesi alıyor araba. Yani mesela bunu hissediyorum. Araba fren yaptı. Ben de sağa attım. Biraz süratliydik, evet. Haklısın kedi. Kedi olmasa var ya, bir günde neler neler atlatırız. Ayağımın alt... Bunlarda nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ben korneti genç tayfaya sevdiren bir adamım. Sıra kedide. Şimdi kedinin de nasıl bir güzel bir yanı var anlatayım size. Bu yeni 2021 sonrası Volkswagen Caddy'lerde elektrikli fren pedalı var. Yani fren pedalınıza bir robot takılmış. Yani fren pedalınız elektrikli bir pedal. Buradan neyi söylemeye çalışıyorum? Araç çarpışma önleyici vesaire devreye girdiği zaman normalde çoğu araçta araba fren yapar ama fren pedalı sabit kalır. Bunda fren pedalı gidiyor. Mesela bütün kedilerde ACC sistemi var. Öndeki arabayı takip ederek gidiyor ama bunu gizli özelliklerden aktif etmeniz gerekiyor. O da maliyetli bir şey. Yani ortalama Bir 20 bin liralarda, öyle söyleyeyim size. Adaptif cruise kontrol deniliyor. Ve çok güzel bir özellik. Yani çarpışma önleyici olan bütün Volkswagen'lerde ACC sistemi mevcuttur. Yani herhangi bir parça takmadan sadece kodlamayla ACC sistemini açabiliyorlar. Ama bu arabada mesela yok. 2023 sonrası Caddy'lerde, yani 2023 model Caddy'lerde standart sunuluyor bu. Şu tuş var ya, CNCL yazıyor. CNCL. Bu tuşun 2023 versiyonlarında burada araba resmi var. Yani adaptif cruise kontrol yönetim tuşu, işte buradan yönetiyorsunuz sistemi. Bak şu an şerit yok mesela. Görmüyor. Yani ACC sistemi mevcut. Size Caddy ile ilgili bir şey anlatayım. Mesela bunu kimse söylemez. 2021 Caddy'lerin ilk 6 ayında CarPlay yok. İkinci 6 ayında CarPlay var. 2021'lerin acil sos ve vites topuzu arızası mevcut. 2021'lerden bahsediyorum. 2022'lerde bunlar yok. 2022'lerin hepsinde CarPlay var. Yani 2022'lerde CarPlay mevcut. 2023'lerde ACC var. 2022'lerde ACC yok ama 2023'lerde de ACC var. Her yılda farklı bir şey var. 2023'te ACC var ve 2024'te yeni ekran geldi. Büyüdü ekran. Travel Assist geldi. ACC var zaten. Çift hayalet göstergede şey var. Navigasyon var. 2024'e gelelim. 2024'ün ilk 6 ayında büyük ekran var hepsinde. 2024 sonrasında büyük ekran var ama şöyle bir şey var. İlk 6 ayı bu arabanın işletim sistemiyle aynı. Yani ekranlar böyle. Sadece büyümüş. Yani mavi ekran desen aynı. Ve navigasyon var onda. Bunda yok ama onda navigasyon var. 2024'ün ikinci 6 ayında navigasyon yok. Kaldırıldı, kesinlikle yok şu an. Ama işletim sistemi değiştirildi. Yeni nesil Golf'lerin, yeni nesil Tiguan'lerin işletim sistemi var şu an arabalarda. Yani daha güzel ekranları var. Bu mavilikler vesaire kaldırıldı. Yeni bir işletim sistemine geçildi. Şimdi 2025'teyiz. 2025'in ilk 6 ayında navigasyon yok şu an. İkinci 6 ayında da olmayacak ama tahminimi söylüyorum, Eylül, Ekim gibi bu arabanın kasası değişir.
Yani çünkü mesela Caddy'nin yeni kasası 2015'te çıktı. Bu kasa. Bu kasanın bir önceki kasası 2015'te çıktı. 2015'te çıktı ama şöyle 2019'da bunun lansmanı yapıldı. Doğan Kabak tarafından yapıldı. Ben gördüm videolarında. İlk Doğan Kabak paylaşmıştı yeni Caddy'nin lansmanını. Yani 4 yıl. Araba çıktıktan 4 yıl sonra lansman yapıldı. 2019-2020 gibi. 2020'nin son çeyreğinde de satışa sunuldu. Şimdi bunda da ne olacak? Bu yıl lansmanı yapılacak bu arabanın yeni kasasının. İnşallah Ford'la birleşip bir ortaklığa gitmezler. Yani kasayı Ford yapmaz kesinlikle. Yani ne olursa olsun Volkswagen biraz daha güzel bir araba. Büyük ihtimalle 2026'da da satışa sunarlar. Yani bu sene bunun lansmanı olur yeni kasanın. Öyle söyleyeyim. Bak şurada bir şerit var mesela. Araba çok güzel dönüyor. Şerit takip sistemi gerçekten çok güzel. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Evet, güzelce dönüyor. Gaza da basıyor. Şöyle bir tık şuna bastım, bir tık daha bastım. Arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve kanalımı takipte kalın arkadaşlar. Yani daha güzel videolar istiyorsanız, yani daha güzel içerikler vesaire, takipte kalın, güzel videolar çekelim. Kanalımızı büyütmeye doğru ilerleyelim. Ya zaten bu ara üstünde duruyorum. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizden ricam beni takipte kalın. Daha güzel videolar gelecek. Zaten kanalımız izlenen bir kanal. Yapmacık bir kanal değil. Güzel içeriklerimiz de mevcut. Dediğim gibi beni takipte kalın arkadaşlar. Daha güzel içerikler gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.